Şimdi rakamlara bakalım. Amasya'mızın yüzölçümü 5690 kilometre kare. Nüfusumuz 338.267 kişi. Türkiye'nin %1'i bile değil. Amasya'nın yurt içi üretimi 37 milyar 736 milyon lira. 2022 yılı böyle. Türkiye'nin binde üçüne karşılık geliyor. Amasya'nın 2022 ihracatı 98 milyon 228 bin dolar. Türkiye 2022'de 250 milyar dolar ihracat yaptı. Türkiye ihracatının 2500'de biri kadar ihracat yapmışız. Evet, Amasya küçük bir şehir. Yine de kendi ölçeğimiz kadar bile mal ve hizmet üretemiyoruz. Ürettiğimiz mal ve hizmetin ihracatında ise son derece başarısız. Sevgili Amasyalılar, işte bunları konuşalım. Neden bu kadar başarısız? En çok da Amasya Valiliği, Amasya Belediyesi, Amasya Üniversitesi bunları konuşmalı. Amasya'nın yüzölçümü 5690 kilometre kare, yani 569 bin hektar. Amasya'da tarıma uygun alanların büyüklüğü 252 bin hektar. Bu toplam yüzölçümün %44'ü demek. 4 tane ovamız var. Geldingen, Suluova, Merzifon, Gümüş. Bu 4 ovanın büyüklüğü 125 bin hektar. Tarıma uygun alanlarımızın yarısı çok verimli ovalardan oluşuyor. Sulanabilir alan 211 bin hektar. Peki ne kadarını sulayabiliyoruz? 60 bin hektarını. %40'ını bile değil. Yeterli yağmur yağarsa işte o zaman sulanmayan alanlarda tarım yapıyoruz. O sene kurak geçerse boş bırakıyoruz. Bu verimli ovalarımızın tamamını neden sulayamıyoruz? Suyumuz yok mu? Amasya ırmaklar, göller, çaylar şehri. Su konusunda şanslı şehirlerden biriyiz. Yeşilırmağımız var. 140 kilometre karesi Amasya topraklarından geçiyor. Çekerek Irmağı 45 kilometre, Tersakan 37 kilometre bizden geçiyor. Bu üç ırmağa katılan birçok çay var. Suyumuz var. Suyu tarım yapılan alan ile buluşturmak asıl mesele. İşte biz bunu pek yapamıyoruz. Bugüne kadar onlarca yıl boş geçirmişiz. Bütün çalışmayı devletten beklemişiz. Devlet su işleri her sene verimli topraklara su götürmek için yeni su kaynakları yapıyor. Amasya Valiliği her sene milyonlar harcıyor. Bu yatırımı tamamlamak yıllarımızı alacak. Tamamladığımızda ise istediğimiz sonucu alamayacağız. Neden? Çünkü kuraklık şiddetleniyor.
Her toprağı sulayacak su kanalın olduğunda içinde akacak suyun olmayacak. Elbette tarım devletin esas işi. Şehrinde üretim yapmak da senin işin. Yani bizim işimiz. Türkiye 2030 yılı itibariyle su baskısı pozisyonundan su fakiri ülke dönemine girecek görünüyor. Kişi başına yıllık su üretimi 1519 litreden 2030 sonrası 1120 litreye düşeceği tahmin ediliyor. Bu durum bizi şiddetli kuraklık ile karşı karşıya getiriyor. Hemen yanımızdaki Ladik Gölü kurudu. Can suyumuz Yeşilırmak bazı yıllar kuraklıktan incecik akıyor. Amasya verimli ovalarını bile sulayamıyorken 10 yıl içinde kuraklık ile karşılaşacak. Su ile yapılan tarım yakın zamanda yapılamayacak. Bu ne anlama geliyor? Anlıyor musunuz? Nüfusun büyük bölümü gelirini kaybedecek demek. Olacağı kesin görünen bu durum için Amasya'nın bir hazırlığı var mı? Kuraklık şiddetli yaşandığında suya bağlı tarımı insanlar nasıl yapacaklar? Suya bağlı tarım yapılamadığında işini, gelirini kaybeden insanlar ne yapacaklar?